Yeah. Gece yine benle dinle. Ya.
Çocukken saf dizler yara, içimiz temizdi. Aynı sokak, aynı evler, hayaller sessizdi. Büyüdük, masumluk cebimde kaldı. Her gülüşüm biraz eksildi, biraz yandı. Seni gördüm, kalbim durdu, zaman aktı. Herkes ilerledi, ben dünde kaldım. Mesaj yazdım, sildim, gurur ağır geldi. Anlatamadım, içimde bir sen kaldın.
Geceler uzun, düşünceler dar. Kalbim çocuk ama dünya sert. Sevgi bizde plansızdı. Gidişin bende iz bırak.
Dilim tutuk, kalbim yanık. Anlatamam, susup kaçtım. Dilim tutuk, kalbim yanık. Anlatamam, susup kaçtım. Dilim tutuk, kalbim yanık. Anlatamam, susup kaçtım. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Gece üç kulaklık, Max şehir susar. Herkes güler storylerde, ben donarım. Yakındın ama ulaşılmazdın. Adın vardı ama dokunulmazdın. Olgunluk dediler, ağır geldi çocuk kalbim. Suçlu mu sence? Sevdim seni sessizce. Bu şehir sevgiyi affetmezdi bence. Aynı ben değilim, aynaya bakınca suçluluk çöker omzuma akşamca. Keşke kelimesi dilimde pas. Sen vardın, ben yoktum biraz.
Kalbim yanık, kafam karışık. Konuşamam, içim sıkışık. Kalbim yanık, kafam karışık. Konuşamam, içim sıkışık. Kalbim yanık, kafam karışık. Konuşamam, içim sıkışık. Kalbim yanık, kafam karışık. Konuşamam, içim sıkışık.
Çocukluğum sende kaldı, bir park, bir gülüş. Şimdi her şey hızlı ama içim durmuş. Sevgi bizde eksik cümle. Aynı odada bin kilometre. Ben büyüdüm, sen değiştin. Aynı şarkıda başka ritim. Adını anmam yasak gibi ama kalbimde hep senin ismin. Yollar kapalı, içim açık. Sevmek bazen suç, bazen alışkanlık. Anlatamadım, belki korktum kaybetmekten, çoktan yoruldum.
Dilim tutuk, kalbim dondu. Sevdim çocuk kaldım ortada. Dilim tutuk, kalbim dondu. Sevdim çocuk kaldım ortada. Dilim tutuk, kalbim dondu. Sevdim çocuk kaldım ortada.
Bazı kelimeler söylenmez. Bazı aşklar beklenmez. Ben anlatamadım. Hepsi bu, hepsi bu, hepsi bu.